Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube için banner yapımını göstereceğim. Arkadaşlar, bunun için herhangi bir program gerekmiyor. Bunun için internetten Pixel Express'ten açıyoruz arkadaşlar. Bunun için bir arka plan lazım bu YouTube banneri için. Gaming banner olsun, normal banner olsun. Arka plan. Bunun için beyaz, beyaz, siyah bir arka plan lazım. Ama ben beyaz arka plan tercih ederim arkadaşlar. Beyaz arka plan diyoruz. Şunu alalım hemen. Tamam, bunu aldık şimdi arkadaşlar. Beyaz arka planımızı aldık. Kapatıyoruz. Şimdi bu beyaz arka planı aldık. Şöyle. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şimdi boyutunu ayarlıyoruz. Burayı kapatıyoruz. 2560 1440, evet. Ayarladık. Şöyle. Çok mu büyük yaptık? Tam tersi mi olacak? Tamam, işte böyle. Tamam. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Banner olması için benim Yandex diskimde birçok bu arka planlardan var arkadaşlar. Şimdi şunu bir indirelim. Bunu ben size YouTube kanalımın altında videonun açıklama kısmına atacağım arkadaşlar. Başka bir de şunu indirelim. Şunu kaldır. İndirin arkadaşlar. Ben bunu size paylaşacağım Yandex diskimde. Bu klasör hafta bir falan güncellenecek arkadaşlar. Yani bunu ben güncel tutmaya çalışacağım. Siz her gün bakabilirsiniz güncel mi diye. Şimdi buraya geldik. Add image diyoruz. Browse diyoruz. İndirilenler klasörüne geliyoruz. Evet, böyle. Şimdi bunu ortalıyoruz arkadaşlar böyle. Tam ortaladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Apply diyoruz. Şimdi bunun üstüne isim yazmak mı istiyorsunuz? Durun. İlk önce buradan istediğiniz fonttan isim yazabileceksiniz. Ya da buradan şimdi bunun bir sitesi var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ben yaptım Canocan. Evet, böyle apply diyoruz. Save diyoruz. Çözünürlüğü ayarlıyor. En %100 yapın arkadaşlar. 357 kilobayt. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel. Tamam, burayı kapattık arkadaşlar. Şimdi Call Text. Bu sitenin adını da videonun açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Call Text'e giriyoruz. Logo grafik üretici. Evet, gördüğünüz gibi burada var bir sürü. İstediğinizi seçebilirsiniz. Benimki buydu arkadaşlar. Sky. Ya da böyle istemiyorsanız direkt ilk baştakinden buradan retro, romantik, filmler, modern falan tıklıyorsunuz. Evet, buradan seçin arkadaşlar. Şöyle bir Skype'den yapıyorum durmadan. Create logo diyelim. Buradan siz ayarlayabilirsiniz. Görseli indir deyip indirin arkadaşlar. Sonra Pixel'den yapabilirsiniz arkadaşlar. Yandex Disk şeyini paylaşacağım arkadaşlar. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.